Herkese tekrardan merhaba. Yine yeni yeniden ben geldim. Bu sefer ne yapacağım? Bu sefer yine daha önce yaptığım gibi bacak inceltme egzersizleri yapacağım. Bu sefer Emi'ninkini yapacağım. Emi'yi deneyeceğim. Onu da çok duymuştum. İnsanlar bir de bana sürekli Emi'yi de çok tavsiye etti. Lütfen işte hani dener misin? Onun da bacak inceltme egzersizleri var demişti. Dedim ki neden o zaman denemiyorum. April'da yapmıştım ben. Onu da buradan görebilirsiniz. Açıkçası onda da çok güzel sonuçlar almıştım. Umarım Emi'de de çok güzel sonuçlar alırım. Ki bir de Emi'nin yirmi günlük bence daha etkili bir sonuçlar alacağımı düşünüyorum. Bir de yanlış hatırlamıyorsam sanırım en çok izlenen videosu da olabilir. Yani şu an <laughs> belki uyduruyor da olabilirim. Şu an tam hatırlamıyorum. Öyle kalmış aklımda açıkçası. Emi'nin videosunu ben baştan sona kadar izlemedim. O yüzden kolay mı hareketler, zor mu çok bir fikrim yok. Ki beni uzun süredir takip edenler bilir. Ben böyle videoları izlemem. Yaparken görüp yaparım genelde. Ki genelde dediğim zaten yüzde doksan dokuz. Ama zorlayabilir mi? Belki zorlayabilir Emi. Bilmiyorum. Bir de yirmi günlük olduğu için dediğim gibi etkileri güzel olacak. O zaman şimdi ben bir bacağımı ölçeyim. Daha sonra hareketlere geçelim. Yine ben video sonunda da aynı taytı giyeceğim ki böyle farklı bir tayt giyip kumaş farkı olmasın, santimlere yansımasın diye. Şimdi de ölçümlerimi yapıyorum. Sağ bacağım elli dört santim. Sol bacağımı ölçeceğim. Sol bacağım elli üç santim. Evet, o zaman şimdi ben hareketlere başlıyorum. Hareketlerden sonra da zaten hareketlerin beni zorlayıp zorlamadığını size mutlaka söyleyeceğim. O zaman ben başlıyorum. Evet, egzersizler bitti. Ben hareketleri gerçekten çok beğendim. Hatta April'ın hareketlerinden çok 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 daha iyiydi. Başta da dediğim gibi ben bunun daha çok etkili olacağını düşünüyorum. Hareketleri yapınca zaten ne demek istediğimi kesinlikle anlayacaksınız. Başta şey diyordum, hmm, evet kolay hareketler, hani hiç zorlamadı, acaba işe yarar mı diye düşündüğüm noktadan sonra bir anda hareketler <laughs> böyle bir evrim geçirdi.
Yani bazılarını tam olarak yapamadım, tam olarak yapamadım derken hani düştüm <laughs> diyebilirim yaparken. Gerçekten böyle bacaklarım titredi ve iç bacağınızı o kadar iyi hissediyorsunuz ki üst bacağınızı. Ben bu hareketlerle iç bacağın ve normal bacağın erimeyeceğini asla düşünmüyorum. Kesinlikle eriyecek. Kesinlikle bomba gibi bir sonuç alacağımın farkındayım. Uf. Yani şu an hala yorgunum. April'da mesela böyle bu kadar bir yorgunluk olmuyordu. Dediğim gibi April beni zorlamamıştı açıkçası. Bu Emi'nin hareketleri mükemmel. Kesinlikle siz de yapmalısınız. Tabii sonuçları yine hep birlikte göreceğiz. Benim ilk günüm bu kadardı. O zaman diğer günlerde tekrardan görüşmek üzere. Evet, artık yirminci günün sonuna da geldim. Sonuncu günü de yaptım. Vallahi bu bacak hareketleri de beni çok zorluyor. Hele bu son iki hareketi squat olan, hem böyle aşağıya doğru çökmeli hem de e, beklemeli olan gerçekten benim bacaklarımı pert ediyor. Genelde otuz saniye yapamıyorum. Çok zorluyor. Baştan da zaten yorulmuş oluyor bacaklarım. Hele bir de bunlar eklenince o son iki hareketle birlikte gerçekten pert oluyorum. Evet, başta da söylemiştim zaten, April'ın hareketlerine göre daha zor ve bence daha da etkili olacağını düşünüyorum. Ki bence daha etkili. April'ın hareketleri gerçekten çok kolaydı. Hatta ben April'da da aslında o kadar inceleceğimi düşünmemiştim. Ama Emi'yi uzun süre yapınca April'a göre daha daha iyi sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Yani klimalı odada yapmama rağmen bakar mısınız? Terledim yani. Hala nefes nefeseyim.
Umarım sonuçları güzel olur. Yani merak <laughs> ediyorum. Emi'nin videoları için bir de şunu söylemek istiyorum. Her hareketinde sürekli bir açıklama yapıyor. Ve ben de gerçekten yani neden bilmiyorum, spor yapanların konuşmasını sevmiyorum. Spor yaparken böyle odaklanamıyorum. Bunu resmen her spor videomda söylüyorum ama gerçekten öyle. Benim hoşuma gitmiyor. Bir de hani yirmi gün boyunca her gün yaptığım için artık oh yani illallah <laughs> falan geliyor. O yüzden videolar için bir tek bu eleştiriyi getirebilirim. Bazen şey yapıyorum, hatta laptop'tan videoyu açıyorum, telefondan da kulaklık takıp o şekilde müzik açarak yapıyorum. Gerçekten böyle çok konuşulmasına tahammül edemiyorum spor videolarında. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Şu anlık yok. O zaman şimdi ben ölçülere geçiyorum. Evet, sağ bacağımın ilk ölçüsü elli dört santimdi. Ben yine ölçülerde bir değişiklik olmasın diye aynı taytı giydim. Şimdi o zaman sağ bacağımla başlıyorum. Sağ bacağım elli santim, sağ bacağımdan dört santim gitmiş. Şu an açıkçası ben dört santim gideceğini sanmıyordum ve bacağımın yıllar yıllar sonra elli santim olduğunu görmek beni bir miktar şaşırttı. Gerçekten şaşırttı yani. Oha. <laughs> Şimdi de sol bacağımı ölçeceğim. Sol bacağım da elli üç santimde. Sol bacağım elli bir santim. Sol bacağımdan nasıl iki santim gitti? Şu an aşırı bir dengesizlik var. Asla çözemedim bunu. Şu an gerçekten algılayamadım. Bir de ben bu alt ince kısmından da ölçmüştüm. Video sonunda videoda ölçmeyi unutmuştum. Oranın da her iki bacağım da kırk sekiz santimde. Sağ bacağım kırk beş santim. Oradan da üç santim incelmiş. Yani güzel, şaşırtıcı ama güzel. Sol bacağım da yine kırk beş santim. Buradan da aynı şekilde üç santim incelmiş. Yani ben sonuçlardan gerçekten oldukça memnunum. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ve ben bu hareketleri her gün olmasa bile haftada en az iki üç kez yapmayı planlıyorum. Çünkü gerçekten çok etkili ve yaparken bacaklarınızın çok iyi çalıştığını çok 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 iyi hissediyorsunuz. Bence denemediyseniz kesinlikle deneyin. Hatta April'ı bırakıp direkt Emi'nin bu hareketini yapın. Benden size bir tavsiye. Eğer denerseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Sizde nasıl bir değişiklikler olacak mutlaka bilgilendirin. O zaman diğer videomda tekrardan görüşmek üzere.